Medeniyet, insanlık, demokrasi götürüyorlardı. Ama ve lakin Osman Kavala'yı tutuklarsan, efendim bir papazı tutuklarsan fitnecilik yapıyor diye 7 tane devletin büyükelçisi ortak bildiri imzalıyor. Serbest bırakın bunları diyor. Demirtaş'ı serbest bırakın diyor. Niye? O çünkü teröre çağırıyor. Fitneye çağırıyor. Kendi kardeşleri. O zaman Kur'an bize bu ayetleri söylediği zaman biz bunları bilmemiz gerekiyor. Bu gerçeklerle yüzleşmemiz gerekiyor. Yüzleşmezsek biz Kur'an okumamışız demektir yani. Kur'an okumanın bir anlamı da yok. Vav'ın kuyruğunu 20 kere uzat. 10 kere müzekker de, 20 kere müennes de. Efendimiz şöyle buyurmuştur. Efendimiz akşam yatarken sağ tarafına elini koyardı, şöyle yatardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Abdest aldığı zaman abdest suyunu sahabe Efendimiz kapıştırdı. Sümüğünü alırlardı, üzerlerine sürerlerdi. Şimdi bunu anlatıyorlar insanlara din diye. Allah ne diyor? Onlar ne diyor? Buyur. Ben bir genç olsam, peygamberin sümüğünü alıp süren şey sahabe, ben niye Müslüman olayım ki? Niye ben peygamberin sümüğünü alayım, vücuduma süreyim ki oraya buraya? Neyse. Yani Kur'an hakikaten bize yol gösteriyor. Ama Müslüman olursan ve onun dilini çözersen yol gösteriyor. Çözmezsen bataklıktan çıkamıyorsun. Allah hepimizi affetsin. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Amin.
Sizin de sözleriniz vardır. Buyurun.
Söz kalmadı hocam. Teşekkür ederiz. Söylenecek her şeyi söylediniz. Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Teşekkür ederiz gerçekten.
Eyvallah. Amin cümlemize inşallah. Peki. Yarın o zaman 50. ayetten devam ediyoruz. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler. Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle <clears throat> Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.